Birinci Justinianus, hani büyük olan. Flavius Petrus Sabbatius Justinianus. On çok büyük lan herif. Tamam bu kadar bitti, dagilin. Değil tabii ki. Tarih yazımında son büyük Romali, son Roma imparatoru diye işaret edilir, tabi bunun sebebi daglardan koylardan gelip iyi bir eğitimle imparator olabilmesi, yazdırdığı ve yaptırdığı hukuk devrimi, sivil hukuk medeni hukukun kurulması, imar calismalarından bahsetmiyorum bile, Ayasofya yeterli bir örnek olacaktır sanırım. Theodora isimli bir aktriste asik olup evlenmiş, hatta bunun için kanun degistirdigi söylenmektedir. Mikka ayaklanmasından illaki bahsetmek lazım, Justinyen'i Theodora'nın kaçmaktan vazgeçirdigi, ona yürekli olmasını ve tacını takip tahtına oturup beklemesini, bir imparator gibi olması gerektiğini falan gazlamıştır yazılanlara göre. Yakisikli abim. Şimdi bu abimizi anlatmakla bitiremeyiz, e ben de tarih kanalı değilim, ileri okuma için Prokopis'u en birincil kaynak olarak öneririm. Benim acımdan Justinian, Doğu Batı ayrımı, Büyük Skizma, Doğu ve Batı Kilisesi'nin ayrılmasını tetikleyen hatta bence direkt başlatan kimsedir, sırf Ayasofya bile bunun için yeterli bir gösterge olabilir. Bu açıdan değerlendirme ayrıca keyifli ve zevkli olacaktır. Şimdi mevzuların derinine gelirsek. Bir önceki yazımda ciddattim, ben mevzuyu sırf akademilerin degersizleşmesi falan olarak görmüyorum, akademiler basit üç beş tane deli, iskolik bulursun, bütün akademisyenleri bir puantat sınavına tabi tutarsın, işte orada sahte makaleciler ve intihalcileri elersin, düzeltilmesi makul olur yani. Bu konuda nevi sahsima munhasir birkaç diktatorial düşüncelerim var kendimde saklı olmak üzere. Benim asil gorup titreyip, korkarak izledigim, herhangi bir konuda YouTube'da yanlış bilgilerle ahkam kesen, okuduğu iki üç osuruktan name kitapla konu hakkında otorite gibi ahkam kesen tipler. Aman tanrım bunların bir de dinleyicileri var, haklısın abi, haklısın abiciler. Bakın oğlum hepinize söylüyorum, kocuğunuzun, yegeninizin veya ister her neyse herhangi birinin gerizekalı bir kimse olmasını istemiyorsanız bu tipleri izlettirmeyin. Hiçbir kaynağı olmayan ufuruklarla ekranları kapıyorlar. Ya kendi arkadaşımla bile bu konuda tartıştım, spesifik bir örnek veriyorum. Örneğin, Radloff'un eserlerini kütüphanesini okumadan Turkolovi'den herhangi bir akademide, resmi bir yerde konuşursan adamı pacavra ederler, hatta ananin salvarını parçalarlar, hani bilmem anlatabildim mi? Yoksa bu çocukların, bu yayıncıların benim gözümde Festi Delinkadir Misirioğlu'ndan hiçbir farkları yok, bunlar sadece daha genç halleri, hala televole izlemişsin ha bunları.
Yok bilmem terlik, tortil tiksi, tiamon tema, yok bilmem ne taltirik ve diğer yeme bozukluğu olan canlılar, iste binlerce isim var yazın ekleyin, akademide gözlerini kor etmeye yaklaşan bir kardeşiniz olarak rica ediyorum. Sistematik gerizekalalismaya maruz bırakmayın, ne kendinizi, ne sevdiklerinizi ne de herhangi birilerini. Hani ne bilim en azından illa YouTube'da birilerini dinleyeceksiniz, bir akademik kalitesi de olsun değil mi? Mesela İlber Ortaylı ve Sevan Nisanyan şimdilik benim için geçer not almış kimseler. O, mi babiskolar. Neyse. Yoksa agzimi fena bozarım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Karesini bulamıyorum içimdeki nefretin, ofkenin. Bonus müzik, H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü w w w nokta youtube nokta com bölü watch soru işareti ve eşittir dört x w sekiz iki F C H sekiz X. Türk mizahına da gireyim mi? İster misiniz? Kahkaha.